İtikaf. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan-ı Şerif'in son on gününde evini bırakıp mescide geçiyor. Erkekler için mescit, hanım kardeşlerimizin evinin bir köşesi. Hanım kardeşlerimiz de itikaf yapabiliyor. Hanım kardeşlerimiz evinin bir köşesinde itikaf yapabiliyor. Sorun yok. Erkekler mescitte yapıyor. Mescitte. Yani on gün mescitten çıkmıyorlar. Sünnet itikafında alakalı konuşuyorum. Ancak niyetlerle çıkıyorlar. Mesela niyeti ne? Cenazesi varsa, büyük hastalığı varsa veya buna benzer gerçekten iaşesini karşılama durumu varsa, akşamleyin mescide kalmak şartıyla iaşesini bile karşılama durumu olsa yine çıkabiliyor. Niyet etmek şartıyla. Ama bunun dışında öyle havadan çıkmıyor. Ezbere çıkmıyor. Yalandan dışarılarda bulunmuyor. Yalandan bulunduğu mekanı terk etmiyor asla. Nefsinden dolayı bırakmıyor asla. Ama banyo ihtiyacıymış, abdest ihtiyacıymış, yemek ihtiyacıymış veya buna benzer ihtiyaçlarıymış. Bunlar için çıkabiliyor. Niyet ediyor sadece. O yüzden evet bu şekilde mescitte kalıyor. Mescitte ne yapıyor? İbadetlerine dikkat ediyor. Mesela ben mescitte itikafa gireceğim ama mukabeleye niyet edeceğim. Buraya geleceğim. Mukabele okuyacağım burada. Mukabele okuduktan sonra yine gideceğim mesela. Misal diyorum yani. Demek ki bak bu olabiliyor yani. Bunda sıkıntı yok. Hanım kardeşlerimiz için şöyle. Onlar mescide yapamayacaklarından dolayı evin bir köşesini veya bir odasını. Burası benim itikaf yerim diyor. Yani bizim mescidimiz diyor yani demek istiyor. Orada yatmasını orada yapacak, yemesini, içmesini, onunla mukabelesi, her şeyini orada yapacak yani. Ama abdest ihtiyacı için çıkabiliyor, banyosu için çıkabiliyor, yemek yapmak için çıkabiliyor, yemek yapmaya çıkabiliyor, yani mutfağa gidebiliyor, ilgilenebiliyor, bulaşıklarını falan yıkayabiliyor. Bunda da sıkıntı yok. Sadece hanım kardeşlerimiz veya erkekler fark etmez. Hanımıyla, şey beyiyle, hanımlar beyiyle, hanım, e, erkekler de hanımlarıyla cima yapamıyor. Yani ilişki kuramıyor. İlişki demek ileri derece ilişki. Yoksa muhabbette sıkıntı yok. Muhabbette, beraber yemek yemekte falan sıkıntı yok. Gelin, zaten evlerdesiniz. Gelin be evin bir köşesini. Diğer odalara ihtiyacınız için gidebiliyorsunuz ama oturmaya kalkmaya değil. Zevk için gidemiyorsunuz. Ama mesela bir elbise almaya gidebilirsin, bir şey almaya gidebilirsin, başörtüsü almaya gidebilirsin, havlu almaya gidebilirsin. Artık neyse gidebilirsiniz. Ama gidip de orada eğleneyim, makara yapayım bile yok. Misafiriniz gelebilir, gelse de yanınıza gelebilir.
Bizim zaten en çok misafirimiz Hikmet Hüda itikafta gelir. Nasıl hoca orada hesabı. Diğer zamanlar hocayı bulması zor. Diğer zamanlar hocayı bulması zor olduğu için hoca şimdi garanti orada. Niye bir yere gidemeyecek? <laughs> Mescitte hesabı. Çöküyorlar bize. Ya en çok misafir aldığım zaman, en çok misafir aldığım zaman itikaf. Niye? Çünkü dedim ya, hoca orada diye bir bakıyorsun hop akın. Elhamdülillah. Şikayetçi değiliz. Ama meşgul etmemek lazım çok. O da başka. Çünkü hakikaten çok güzel itikaf ya. Zevkli. İbadetleri güzel. Allah'la olmak güzel. Rabbinin misafirliğini hissediyorsun ya. Rabbim misafir. Kalkıyorsun, yatıyorsun. Nerede? Mescittesin. Çoluğundan, çocuğundan uzak. Evet. Onlar seni, evet, onlar seni ziyarete geliyorlar. Beni ziyarete geliyorlar mesela evdekiler, ailem. Bir ne edasıyla geliyorlar? İşte misafir edasıyla geliyorlar yani. Ve belli şeyden sonra gidiyorlar. Sen onların arkasından bakıyorsun, gidemiyorsun. Niye? Rabbimin misafiriyim. Ben Rabbimleyim. Şimdi Rabbime ayırdım kendimi. Kendimi Rabbime ayırdım. on gün Rabbime ayırdım kendimi. O yüzden geleceksiniz. Hoş beş, muhabbet. Ondan sonra siz gidiyorsunuz. Ben Rabbimleyim. on gün. Çok güzel. Çok güzel bir ibadet. Mükafatı sınırsız. Şu filan demiyorum. Mükemmel mükafatı var. O yüzden ben sınır koymak istemem. Benim hoşuma gitmez sınır koymak. Ama mükemmel. En azını söylüyorum. En az mükafat. En düşük mükafatı hiçbir gölgenin olmadığı o günde Allah'ın gölgesiyle gölgeleneceksin. Çünkü mescitleri sevenler. O yüzden hanım kardeşlerimiz, siz de niyet edin inşallah. Siz de yapın.